Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte korkuyorum çek oynayacağım. <laughs> Çok korkuyorum. Evet, bugün yemekte ne var oynayacağız arkadaşlar. Konuğum da var. Mertcan'la birlikte. Kendimi yakmadım, Mertcan'ı da yakayım dedim. Ne hissediyorsun?
Aynen.
<laughs> Heyecanlı mısın?
En son hissimi söyleyeceğim. Şu anda bir şey söylemek istemiyorum.
Ben bundan daha çok korkuyorum. Şimdi oyun şöyle. Gözlerimizi kapatıyoruz. Yiyecekler geliyor. Taş kağıt makas oynuyoruz. Kazanan hangisini yiyeceğini seçiyor. Sonrası artık kusmak serbest. Başlayalım.
Şurada varsa.
Başlayalım. Kapatalım.
Korkuyorum ben ya.
Ben de <laughs> korkuyorum ama neyse.
Görmüyorsunuz değil mi?
Hayır.
Görmüyorlar.
Birbirinizi kontrol edin.
Açabilirsiniz.
Oh, çok korkuyorum. Ne yapıyorsun? Kutudan hissetmeye mi çalışıyorsun?
Evet.
Önce bir kimin seçeceğine karar verelim de sonra o elektriği al istersen.
Tamam hadi.
Belki ben seçeceğim, bilemiyoruz.
Taş, kağıt, makas. Ben seçiyorum. Hmm.
<laughs> Ne bu? Onu sen içiyorsun. Kötüsü bana geldi galiba. <laughs> Çok korkuyorum.
Ya o kahve değil mi ya? O normal kahve. Bunda sirke mirke var.
Bu bayağı Nesquik arkadaşlar.
Hepsini içmek zorunda mıyız?
Tadına bakabilirsin. Ben çok iyiyim.
İki yudum.
Bir yudum.
İki yudum.
Güzel mi?
İyi misin?
Hı hı. Kefir var galiba, sirke var.
Bu bayağı çikolatalı. Devam edebiliriz.
Ah.
Söylüyoruz, bu çikolatalı süt, bu da sirkeli süt.
Allah'ım daha kötüsü gelmesin ne olur. Kızlara hiç güvenmiyorum. Çok korkuyorum şu an.
Ekibe bir şey sorabilir miyim? O süt müydü, kefir miydi?
Süt.
O zaman şunu öğrendim.
Kaşıkla yiyecekler.
Sütle sirkeyi karıştır, kefir oluyor. Açtım.
Evet, aç.
Oo, yiyecek bir şey.
Tabak.
Hadi.
Hiç hazır değilim ya.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Of.
iki sıfır. Ama yiyecekte bir sıfır gerideydim. Yine mi?
<laughs>
Yulaf ezmesi galiba bu.
Bunda ne var? <laughs> Bu şey süt mısır. <laughs>
At gibi ya. Bu yulaftan başka bir şey de var bunun içinde. Hepsini yemiyorum değil mi? Ki çatal alalım.
Nasıl?
Çok iyi. Bayağı iyi.
Vallahi benim yapabileceğim bir şey yok. Hem kaybediyorum hem kazanıyorum. Çok garip bir şey.
Yok, yulaf normalde de yiyorum da.
Evet.
Meyveli yiyorum ben. Bu bayağı kapatıyoruz.
Evet.
Taş kağıt makasla iki sıfır öndeyim ama yiyecekti asla.
Şimdi
O zaman ben kaybediyorum.
e, muhtemelen öyle olacak.
Tamamdır.
Bu sefer ne var ya?
Açıyorum. Açtım.
Aç. Bu sefer ne var? Bu sefer kötü bana gelecek, öyle hissediyorum.
Bu sefer bunu kaybedeyim ki sen seç.
Vallahi bak. <laughs>
Hadi. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ben direkt seçiyorum yani.
Abi ne var?
Oha!
Ne var? Ne var?
Oha, ne koydunuz?
Kola kahve galiba bu ya. Daha emin olamadım ama.
Bayağı kola.
Bayağı iyi. Bayağı iyi.
Bu videodan sonra kusacak arkadaşlar, ben söyleyeyim.
Bayağı. Taş kağıt makas üç sıfır. Yiyecekler de üç sıfır.
Hem kaybediyorum hem kazanıyorum. Evet, ne var?
Birinde sade kola, diğerinde Türk kahvesi, kola ve meyve suyu.
<laughs> Oha!
Neyli meyve suyu?
Özü vardı sadece. Vişneliydi herhalde.
Öldürseydiniz. Kapatıyorum.
Hazırım şu anda.
Açıyoruz.
Açtım ben başlattım.
Tamam.
Açtık mı?
Evet.
Tamam.
üç, iki, bir sürpriz.
Ben kaybedeceğim bu sefer.
<laughs> Ya yapacak bir şey yok. Seç. Ya bak bu sefer <laughs> bu sefer hissederek seç.
Ben niye geldim ki buraya? Ben niye geldim?
Belki kötüyü bana verirsin.
Bunda sulu bir şey var.
Aynı anda açalım mı? Aa, soğan mı? Bunda kötü bir şey yok da. Yani sadece kokusu.
Çok iyi.
Bu da aşırı kötü değil. Yani kokusu yüzünden hepinizi parçalayacağım ama bu konuyu sonra konuşacağız.
Hepsini ye de görelim.
Ben yerim baba bunu.
O da hepsinde iki çatal yemişti. Ben de iki çatal yedim. Ama iğrenç ya. <laughs> Kokusu çok kötü.
Ben hala düşünüyorum acaba bunun içinde bir şey daha var mı diye. Çünkü hep bana geldi abi yani. Ama güzel güzel.
Ama bak bu sefer ben yedim.
Güzel.
Kazandım.
Elinize sağlık.
Kapatıyor muyuz?
Kapatalım. Yalnız o değil de totemim tuttu, farkındasın değil mi?
Yani bir daha ters mi takıyorsun? Devam mı?
Hayır, devam böyle. Bana şöyle geliyor ki bence ikisi de kötü şimdi.
Ben çok korkuyorum şu an.
Yemek arkadaşlar. Sadece ikisi de aynı türden yemek. Birinin içine bir şey kattık.
Açıyoruz.
Sulumu anlamadım ama fena kokuyor.
Sulu. Ben yandan öyle görüyorum. Ve aşırı korkuyorum şu an.
Hadi o zaman.
Ay, hiç hazır değilim.
Hadi. üç, iki, bir. beş sıfır.
<laughs>
beş sıfır öndeyim.
İnşallah geride kalırsın. Abi çok korkuyorum.
Kopya alamıyor muyuz?
Ne var?
Kopya.
Ne var? Alamıyor, alamıyoruz.
Vermez
Nereden al? Vermezler. Çok korkuyorum.
Vallahi almadım kopyayı. Yemin ederim ki almadım. Ama bu kötüymüş gibi bir his var içimde ya.
<laughs> Abi ya, oğlum ne yaptınız?
Bu kötü ya.
Çok korkuyorum. Aynı anda açalım onu, seç. Aynı anda açıyoruz.
Tamam, ben bunu seçtim.
Aynı anda açıyoruz, hazır mısın?
Tamam. üç, iki, bir.
Oo.
Oo, çok iyi.
<laughs> Ne var bunun?
Ben kazandım büyük ihtimalle, tam anlamadım ama.
Ne var bunun içinde? Çikolata mı? Ne var? Ne bu be?
Ben bunu normalde de sevmiyorum ki ya.
<laughs> Buna bak, affedersin de bok gibi yani.
Bu
<laughs> Bu ne?
Bu barbunya değil mi?
Abi sıçtınız mı? <laughs> Çok kötü. Ne bu? Ne koydunuz lan?
Kakao var bunun içinde galiba ya.
Abi ya normalde de bunun tadı çok kötü bir şey zaten.
Yeah. Kafayı gömeyim mi?
<laughs>
Yeah.
Hayır hayır.
Yeah. Ya önce sen yiyeceksin. Benimki basit.
Abi niye önce ben? Kötü değil. Kakao mu?
Oha.
Çikolata mı? Ne, ne bu?
Çikolata ya tuzlu bir şey karıştı.
Hmm.
Kötü değil.
Cidden midesi ben tattım,
Kötü değil mi?
Değil.
kusuyordum.
Ekmek getireyim mi?
İnanmıyorum.
Bana daha kötü. Ben sevmiyorum ki zaten.
Ekmek getireyim mi Yağmur?
Ben zaten sevmiyorum. Bakayım, bakabilir miyim?
Hı hı.
Tavsiye etmem.
Yine kötü, yine kötü yiyen oldu.
Dur. Oo.
Bana ekmek verin, ben yerim abi.
En kötü yerini aldım, ortadaydı.
Ama görüntüsü cidden çok kötü. Yani cidden bakar mısınız? Sıçmış gibi. <laughs>
Bir tane emoji var ya, ona benziyor.
Yani nimete böyle şeyler söylemek istemezdim ama cidden öyle görünüyor arkadaşlar. Yani ortasına bırakmışlar gibi.
Çok iyi lan.
<laughs> Abi biz bunu yeriz yani.
Bana sadece çikolatası geldi yalnız ha. Çekimden sonra bunun çikolatasını istiyorum.
Gayet güzel.
Ben çikolatayı alayım.
Kendim gibi midesizi bir videoya çağırdığım için kendimi tebrik ve takdir ediyorum arkadaşlar. Görev başarıyla tamamlanmıştır.
Kaybeden ben miyim? Ama kazanan benim.
Sana ne ceza verelim? Şey, asıl sürprizi sona sakladık.
Bundan, bundan bahsetmemişti bana.
<laughs> Son dakika golü diye atar mıyım? Atmam.
Ceza var deseydi gelmezdi.
Sence bu ödül mü?
Yemekler mi?
Hı.
Ben daha kötü bekliyordum açıkçası ya.
Ben de. Vicdanlı çıktı herhalde.
Aynen. Ben bayağı kötü bekliyordum. Ya en kötüsü buysa o yulaf, yulaf bence gayet iyiydi ya.
İlk oyun İlk oyun diye acımış olabilirler. Belki bir sonrakilerde daha beterlerini yapabilirler ama ilk oyun, ilk cezalı oyunum ya, belki ondan acımış olabilirler.
Olabilir. Olabilir. Olabilir ama şunun görüntüsüne bir daha bir baksana. Göstersene kameraya böyle. Şöyle göster. Ortasını görsünler.
Cidden çok kötü abi ya.
Allah günah yazmasın da buraya bak, çizmişler ortaya da bok koymuşlar gibi ya.
Ben söyledim. <laughs> Gerçekten öyle. Yani tadın, evet tadından değil ama görüntüsünden midem bulandı.
Ama tadı güzeldi bak. Yemin ederim ki güzeldi.
Tadı gerçekten iyi. Şey bu, barbunya ama konserve değil mi? Konservenin içine kakao koymuşlar arkadaşlar. Deneyin bak.
Şöyle anlatayım sana bak, konsepte göre sen kaybettin bu oyunu.
Deneyin. Hayır.
Bunu yani.
Evet.
Son şeyi.
Ama ondan daha güzel tadı değil mi?
Ama normalde ben kaybettim kendime göre çünkü ben zaten sevmiyorum. Sev, gram sevmiyorum.
Ha, okey. Bakayım. Normal arasında bir fark var mı?
Ama normal abi, bu normal yani, bayağı bu bayağı normal yani.
Abi yok valla normali daha kötü ya.
Bak bu süt, bu çikolatalı süt gibi olmuş.
Aynen, çok kötü. Normalini yemeseydim her şey daha iyi olabilirdi. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonrakine konuk gelecek misin hala?
Gelirim, neden gelmiyor?
Yine gelirmiş, pes etmedi.
Ama daha kötüsü olacaksa.
Pes etme. Arkadaşlar teknik ekip duydunuz. Daha kötüsü istiyor.
Daha kötüsü olursa.
Tamam.
Daha kötüsü.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.